İsa Mesih çarmıha gerildi mi? İsa Mesih tüm eski antlaşma boyunca dört yüzden fazla ayette birbirini tanımayan kırktan fazla peygamberce bildirilen Tanrı'nın aramızda yaşayan ikinci kişiliğidir. İsa Mesih insanlara yeni antlaşmayı açıklarken bir diğer yandan eski antlaşma peygamberlerince bildirilen Mesih olarak hakkındaki tüm kehanetleri yaşamı boyunca gerçekleştirmiş ve günahlarımıza kefaret olarak çarmıhta ölmüştür. Eğer çarmıh yoksa İsa Mesih de yoktur, Hristiyanlık da yoktur. Bu durumda Tanrı'nın vaatleri de yalandır. Çünkü Tanrı İsa Mesih'in aramızda yaşayacağı bilgisini binlerce sene önceden peygamberler aracılığıyla iletti. Nerede doğacağı, kutsal ruhtan bakire bir kişiden doğacağı gibi bilgileri de ayetlerde okumaktayız. Mesih'in ebedi kral olacağından İbrahim peygamberin soyundan geleceğine, nerede çarmıha gerileceğinden, nasıl işkenceler göreceğine ve hatta ölüp dirileceğine kadar birçok ayrıntı İsrail halkına peygamberlerce bildirilmiştir. İsa Mesih o dönemde çok önemli bir siyasi güç olan Roma İmparatorluğu yetkilileriyle ve dini otorite olan Yahudi din bilginleriyle de mücadele ediyordu. Bu iki grup tarafından her adımı takip edilmekteydi ve sürekli bir açık bulunmaya çalışılıyordu. İsa eğer günah işleseydi bundan eminiz ki bu konuda birçok kitap yazılırdı ve mutlaka dönem tarihçileri tarafından eleştiriye maruz kalırdı. Roma yetkilileri İsa'yı çarmıha götürürken Yahudi din bilginleri onu çarmıha ger diye haykırıyorlardı. Eğer öyle olmasaydı ne yeni antlaşma ne de Hristiyanlık olurdu. O günlerin tanıkları olan elçiler ve sonraki jenerasyon öyle bir arzuyla ve sevinçle İsa'dan bahsettiler ve müjdesini yaydılar ki bugün üç milyara yakın insan İsa Mesih'in çarmıhının önüne gelmeye, onu övüp yüceltmeye devam ediyorlar. Binlerce yıl önceden eski antlaşmayı ellerinde bulunduran Yahudiler dahi kendi hakkında yazılanların yerine gelmesi için yaşayan ve planı tamamlayan İsa Mesih hakkında o çarmıha gerilmedi diyemediler. Arkeolojik, tarihi, sosyolojik ve coğrafi olarak da çarmıha gerilme hadisesi birçok bilim çevrelerince incelenmiş ve doğrulanmıştır. Hem Yahudi hem de Yahudi olmayan Romalı, Grek ve diğer milletlerden birçok yazar İsa Mesih'in yaşadığına, çarmıhta canını verdiğine ve dirildiğine dair yazılar yazmıştır. Bunlardan biri olan Romalı tarihçi Cornelius Tacitus, kendi yaşadığı dönemin en büyük tarihçisi olarak anılır. Tacitus eserlerinde İsa Mesih'ten, çarmıhtaki ölümünden ve ona iman eden Hristiyanlardan da bahsetmektedir. Samosatalı Lukianus ikinci yüzyılda yaşamış bir Grek yazardır. İsa Mesih ve arkadaşları hakkında aşağılayıcı sözler sarf etmesine rağmen yaşamadığı ya da çarmıhta ölmediği ile ilgili en ufak bir kelime bile yazmamıştır.
İsa hakkında Yahudilere yeni öğretilerde bulunduğu için karşılığında çarmıha gerildi demiştir. Ayrıca Suetonius ve Genç Plinius de yazdıkları eserlerde İsa Mesih'ten ve Hristiyan halkından bahsederler. Ayrıca birçok Yahudi kaynağında da İsa Mesih'in yaşadığı ve çarmıhı ile ilgili ayrıntılı bilgiler bulunmaktadır. Bu pek de dostça olmayan yazılarda İsa Mesih'in yaşamı hakkında ayrıntılı bilgiler vardır. Babil Talmud'unda Fısıh Bayramı arefesinde Yeşu asıldı. Asıldı kelimesi çarmıha gerilmeyi ifade eden bir anlatımdır. Yahudi tarihçi Josephus, Yahudilerin Tarihçesi adlı eserde şöyle yazar. Bir zamanlar bilge bir insan olan İsa vardı ki ona insan demek pek de yerinde olmayabilir. Çünkü birçok mucizeyi gerçekleştirmiş ve gerçekleri hoşnutlukla öğretmiş birisidir. Bu kişi hem Yahudilerden hem de Yahudi olmayanlardan birçok kişiyi kendisine çekmiştir. O Mesih'ti ve Pilatus aramızdaki dini önderlerin önerileri üzerine onu çarmıha mahkum etti. Sonuç olarak İsa Mesih bütün yaşamın en büyük gerçeğidir. Çünkü Tanrı'nın bedenlenmiş kişiliği olarak aramızda yaşamıştır. Ve bu yaşayan Tanrı'nın aramızdaki en büyük tanıklığıdır.